Hocamız şimdi Avrupa'yı unutacağız, lige odaklanacağız diye bir derbi var pazartesi günü. Özellikle yabancı hakem kararı ile ilgili ne söylemek ister? Teşekkür ederim.
So first of all, congratulations and good luck in the next rounds in Europa League.
Thank you.
You said that now you will forget the Europa League and focus on the league. Monday you will play an important derby match. And what is your opinion about the foreign referee decision?
Is decided.
Karar verildi mi? Yes.
Yeah?
Yes.
Is it a top referee?
Üst seviye bir hakem mi? Yes.
Yes? So I think if it is decided and if it is a top
Eğer karar verildiyse ve üst düzey bir Avrupalı hakem yönetecekse bence bunun hem güvenilirlik açısından önemli olduğunu düşünüyorum hem de maçın imajı açısından önemli olduğunu düşünüyorum.
European referee, I think it's important for the credibility, it's important for the image
Dolayısıyla bu karardan dolayı mutluyum. Ben tabii ki kazanmayı seven bir teknik direktörüm ama her şeyden önce fair play isteyen biriyim.
of the match. I'm happy with that. I'm happy with that because
Fair play insanıyım. Bazen öyle gözükmese de. Dolayısıyla bu karardan dolayı mutluyum.
of course I love to win like everybody else, but I am
Tabii ki bizler o maçı kazanmak istiyoruz. Onlar da bu maçı kazanmak istiyorlar.
a person with fair play.
Umarım büyük bir futbol maçı olur. Soru şu şekilde: Anderlecht takımında sizi en çok etkileyen oyuncu kimdi? Cevap şu şekilde: Ben maç oynadığım zaman özellikle bir oyuncuya odaklanacak vaktim olmuyor. Ben genel olarak rakip takıma odaklanıyorum. Onların sahada taktiksel olarak ne gibi farklılıklar yapabileceklerine ve ne tarz dinamikleri uyguladıklarına bakıyorum. Dolayısıyla bir oyuncu üzerinde onu izleme vaktim olmuyor. Bunu da açıkça söylüyorum. Bence iyi bir takım, çok organize bir takım rakibimiz. Çok fazla genç oyuncuları var. Oynamış olduğumuz ilk maçta bence bu sezon Avrupa Ligi'nde oynadığımız en iyi maçtı. Zaten bu yüzden buraya gelirken bu anlamda istikrarlı, iyi bir şekilde geldik. Çünkü burada oynayacağımız maçın zorlu olacağını biliyordum. Soru şu şekilde: burası Avrupa Birliği'nin göbeğinde, kalbinde olan bir şehir ama tribünlerde bazı Fenerbahçe taraftarlarına saldırı oldu. Atmosfer nasıldı? Bu saldırılar, bu atmosfer sizi nasıl etkiledi? Cevap şu şekilde: Olay ilk olduğunda ne olduğunu bilmiyorduk.
Start the match very, very well. We scored the goal then the game stopped in our best moment.
İçeri girdiğimizde hakem Sandro Scharer bana ne olduğunu söyledi.
We gave time to the referee
Tabii ki o ana kadar bizler için her şey çok çok iyi gidiyordu.
to get stability.
Çok iyi bir başlangıç yapmıştık.
But then Sandro told me, and Anderlecht coach, that was a question of security that was in the crowd, but that helped the game.
Hemen de golü bulmuştuk. Daha sonrasında oyun bizim en iyi olduğumuz anda durdu. Ki bu durmada rakibimize yaradı. Hakem Sandro ve rakip takımın teknik direktörü bunun güvenlikle ilgili bir sorun olduğunu söyledi bana.
Of course, we have to stop. In that moment, I feared injuries because we were not playing, we stopped playing, and we go to the dressing room.
Bizim de içeri girmemiz gerekti. Benim endişelendiğim konu sakatlıkların olmasıydı. Çünkü oyun durdu ve soyunma odasına gittik.
We couldn't warm on the pitch because everybody had to leave the pitch, and then to come and after a couple of minutes to start playing again, I feared injuries.
Sahada ısınma yapma imkanımız olmadı oyun durduğu sırada. Çünkü dışarı çıkamıyorduk, içeri girmiştik. Dolayısıyla sakatlıklardan dolayı endişe ettim ve hakem Sandro'dan sahaya çıktığımızda birkaç dakikalık ısınma için süre istemiştim.
So I Sandro a bit of time for the players
Tek istediğim şey buydu. Bunun dışında güzel bir maç olduğunu düşünüyorum.
and he was correct, top class, control.
Çok üst seviye bir hakem yönetti. Bütün maç boyunca kontrolü elinde tuttu.
Then I think no problems in
Tribünlerde de sonrasında bir olay olmadı.
Onların taraftarları genç takımlarını sonuna kadar desteklediler. Bizim taraftarlarımız da her zaman olduğu gibi seslerini çok yüksek bir şekilde, gürültülü bir şekilde bizi desteklediler. Her şey iyiydi. Umarım herkes evine problemsiz gitmiştir.